Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Gates of Olympus 1000'deyiz. 52 binlik güzel bir bakiye ile geldim. 10.500'den ilk satın alımı yapıp oyuna girişimizi sağlıyoruz. Kendimize bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım zevkli, keyifli, güzel kazançlı bir oyun geçmesiyle ediyoruz. Gönderdik bakalım. Bu arada arkadaşlar boşta birkaç sene varsa kanalıma abone olup videoma beğeni atarak bana çok büyük destek olmuş olsunuz. Bildirim ve seslerini de açarsanız etkinlik çekiliş olsun. İlk siz haberdar olmuş olsunuz. 5'i kaçırdık, 2'yi kaçırdık. Daha neleri kaçıracağız? 6'yı yüzüklerle yakaladık. Mavi kupalar insin. Kupa mor, kupa mor. Mükemmelsin sen. Bir çarpan daha destek. Güzel at. Oğlum 3 ne? Sarıya bak, kırmızıya bak, maviye bak lan. Sarı, kırmızı, mavi çok güzel göründü gözümüze abi. 4772 ile başladık. 20 de buradan aldık. Mükemmelsin sen. Oğlum 29 çarpan ettik ilk elden. 9 spin kala 29 çarpan. Hadi oğlum. Sarı yüzük çarpan. Lan oğlum hadi lan. Değerlendirmeyecek misin? 6 spin kaldı. 3. 7 de buradan kaçtı. Yüzükler çok güzel patladı. 525 katı. 29 kenarda bir çarpana mükemmel ödeme alırız. Ya baba yapma ya. Yapma gözünü seveyim senin ya. Bahsimizi çıkarttık abi. 39 çarpan 2 spin ödeme alabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Cidden çok merak ediyorum. Çarpan nerede? Çarpan nerede? Yaz çarpan yaz. Yaz çarpan yaz. 300 katı yaz. Sen yapacağın işin 400 lira dedi. Yüzük tek. Önce sarı sonra yüzük. İkisi de gelmedi. 3 çarpanla başladık mı? Başlayamadık. Bir 3 de buradan kaçtı. Eline sağlık. Los abi bu oyun. 7 spin kaldı. Çarpan yazamadık. Los abi. Ödeme alamayız. Şuna bak.
Feel my power. Charging. Celestial victory.
Tam da dediğim gibi oldu. Yükseldim abi. Moralimiz bozuldu. İlk oyunda o güzel çarpanı değerlendiremedik ya. Moralimiz bozuldu baba.
2 yok. Bir iki daha. Yüzükler tek. 15. Hadi oğlum. Çarpan yaz. Çarpan yaz. Çarpan yaz. İndir gelsin.
Charging.
8'e 20 güzel.
Sensational.
20 çarpan 7 spin. 2 de buradan. Yeşil tek. Güzel yeşili aldık. Kırmızılar olur mu? Lan tek kaldı lan. Yapma abi bize bunu, yapma yapma. Yüzük indi, güzel oldu.
Charging.
130 katı. 27 çarpan.
Sensational.
19.527 çarpan 4 spin, güzel kombolar. Güzel işler çıkartırız. Hadi ama. Boş geçmeden. Hadi oğlum. Burada son spin yap, yeter ki yap artık.
Celestial victory. Free spins.
Güzel başladık. Sarılarla devam etsek kırmızılar alabilirdik. Kırmızı burada gelir mi? 3 çarpan attın. Morlarla yeşillerle bir çarpan daha destekle şu çarpanı. Mor yüzük. Yüzük iner. Yüzük iner, mor iner. Çarpanı destekle. Çarpanı destekle. Güzel. Güzel, hiç yoktan iyi baba. Hiç atmamasından güzel. 5600 ödeme aldık. 9 çarpan. 12 spin. 7 de buradan yazdık.
3 de buradan yazdık. 19 ettik. Yüzüklerle devam etmemiz lazım ama. Yüzüklerle bir devam edebilir miyiz? Edemedik.
Elemental power.
3 taçlar tek. Geldi taçlar oğlum, geldi lan. Geldi lan, 1537 katı lan. 1537 katı 22 çarpanla 33.800, mükemmel ötesi.
Sensational.
Mükemmel ötesi oldu bizim için. Çok güzel, çok güzel, devam etmen lazım. 43.222 totalde hanemiz, taçlar 6'da kaldı. Bu sefer de mavilerle gittik. Kırmızı. Kırmızı tek, yüzük tek. Aman avradını, bir kırmızı gelse yüzükle devam edeceğiz. Yüzükle devam edip moru alacağız abi. Hadi oğlum. 180 katıyız. İndir lan yüzük. Kupaların üstüne köşeye indir yüzük.
Mega.
6630. Hadi oğlum. 2 spin 26 çarpan. Boş geçmeden güzel güzel patlayarak. Son spin'e bırakma. Lan son spin'e bırakmasaydın güzel olurdu be.
Celestial.
52.500. Güzel ödeme aldık. Gel abi.
Free spins. Charging.
2 yetmez. 2 yetmez. 2 yetmez. 2 yetmez. Bu güzel komboya 2 yetmez.
Elemental power.
8 çarpan. 12 spin. Sağlam kombolar. Güzel çarpanlar lazım. Bu ikilerle olmaz. Ne güzel atıyordun çarpanı, ne oldu bir anda kestin şimdi. Taçlar tek.
Feel my power.
3. 11 ettik. Morlar. Sarı indi. Mor kum saati. Mor kum saati oğlum. Bir tane mor atsana lan. Bir tane kum saati atsana oğlum.
Charging.
6x. 17 yapardık çarpanı. 3 spin kaldı oğlum. 3800 ödemişsin lan. Güzel ekran. Güzel ekran devamında sağlam işler çıkartabiliriz. Kupalar geldi. Çarpan yaz. Güzelinden çarpan yaz. Şimdi 630 katı. Kaldır lan kolları oğlum. Bir kere kaldır lan. Bir kere lan.
Celestial victory.
Başladığımız yere geri geldik. Ben anlamadım bu işi.
Free spins.
5 ile başladık. Maviler. Kupa tek. Kupa tek görüyoruz. Kupa tek. Kupa tek. Ama bu kimin umrundaki?
Feel my power.
2, 10, 15, 600 katı.
Super.
9000. 15 çarpan 10 spin.
Charging.
Kırmızı gitti. Sarı vermezsin değil mi?
Nice.
20 çarpan hadi. 12 de buradan. 12 de buradan da kaçtı. Baba kaçtı. 4 de kaçtı.
Feel my power.
Bunları kaçırmasaydık güzel olurdu. 8100. 5 spin 27 çarpan. 2 de buradan. Kupa, sarı, mor. Oy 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 oy. Maviler, morlar neredesiniz?
Sensational.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hadi oğlum devam. 3 spin 31 çarpan. Devam, sarılar morlar nasıl gitmedi abi? Nasıl patlamadı bu ekrandan? 807 bin 90 bin kasa.
Celestial
Devam edelim mi? Arkadaşlar risk alıp hızlı hızlı yüksek yüksek devam edelim mi? Ne dediniz? Devam edilir mi? Niye edilmesin ki, gel.
Free spins. Feel my power.
Hadi baba 5 spin boş. Geçileceği. Çarpan at. Baba 987 katı, kaldır kolları. Oğlum kaldır, 1600 katı. Kaldır kolları artık lan, 1600 katı lan. Lan 1600 katı oğlum.
Her betimizi yükselttiğimizde illa bir zarar yazacak. 2 atıyor ya. 8 spin kalan.
Elemental power. Fearless.
5. Morla devam. Dediğim gibi her betimizi yükseltmeye illa bir zarar yazacak.
Feel my power.
9. 18 ederdik. Son 3 spin'e rahat rahat girerdik ama maviler. Kupa tek. Kupa tek.
Charging. Celestial
Aldığımız ödemeye bak ya.
Free spins. Elemental power.
2 ile yine bir başladık. Kupa gelir mi?
Fearless.
3 ile destek attı. Ama yetmez, bir desteğe daha ihtiyacımız var. Şimdi tam zamanı. Hadi oğlum. Hadi de 1100 katı. Şimdi tam zamanı, bir destek. Hadi oğlum destek çarpanı. 1400 katı bir tane destek çarpanı atmadı.
Nice.
7000.
Feel my power.
Yine 2 geldi. Sarı da insin. Sarı da insin.
Nice.
12.000. 7 çarpan 11 spin. Burada da buluştur çarpanla bizim morlar geliyor çünkü. Hadi oğlum. 387'yiz. Çarpan. Kum saatlerine bak. Tek kalmasaydı belki bir çarpanın alma şansımız vardı dedik. 625 katı kum saatleriyle tamamladık ama
Charging.
yine çarpanı vura attı. Yüzük tek.
Elemental power. Fearless.
8.
Feel my power. Celestial victory.
Bu 25.000'den alacağım abi.
Free spins.
Ben bu 25.000'den ödemeyi alacağım.
Charging. Elemental power.
2 ile yine ikinci spinden başladık bakalım.
Fearless.
Maviler, kupalar, morlar, bu ekran var ya tertemiz olması lazım. Ama kime diyoruz?
Charging.
Hadi oğlum hadi lan. Lan hadi lan.
Elemental power. Fearless.
10 19 yaptık. Güzel oldu. Şimdi ödemeyi alıp kaçıp gitme zamanı. Şimdi ödemeyi alıp kaçıp gitme zamanı baba. Hadi. 19 çarpan. 8500 hanemiz. 5 spinimiz var. Çarpan. Çarpan.
Feel my power.
6'yı yazdık ama son spin combo yok ki.
Celestial victory.
45. Şöyle lan.
Free spins. Charging.
Yüzükler 600 katı 2 çarpan.
Elemental power.
4 de destek geldi, güzel oldu. <clears throat>
Fearless.
Yüzükler tekrardan.
Feel my power. Mega.
Beklediğimiz performans değil, 11 çarpan 9 spin.
Charging. Elemental power. Fearless. Feel my power. Charging. Elemental power. Celestial victory. Free spins.
Fearless. Feel my power.
Yazık etti.
Nice.
Yazık etti.
Charging. Elemental power. Fearless. Feel my power. Nice. Charging.
Güzel ekran ama ne işe yarar, çarpanımızın haline bak.
Nice. Elemental power. Celestial victory.
Abi burada bırakacağım. Daha fazla devam etmeyeceğim. Benim oyunum buraya kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.